Kaybettikten sonra arkasından bir tribüt albümde bir şarkı söylemek e, can, canımı yaktı mı? Yaktı yani. Vurgunun ağababasını yemiş birisi olarak ben kefilim bu lafa. <laughs> Ben en çok buradan sınandım. Sallandım tabii. Devrilmediysem de çok sallandım yani. Ne bileyim, Tanrı'nın okulundan öyle donatılmış, yollanmış yani. İnsan aklının bulabileceği bir okul değil onun geldiği okul. Öyle düşünüyorum. Dolduramıyoruz. Bazen çok ihtiyaç hissediyorum yani. Onu keza. Yoklar. Yani soracağım şeyler var, konuşmak istiyorum, yoklar.
Çıkmaz bir yoldayım, amansız isyanda ecelim.